Bu kürsüde Gölcük depreminden yedi ay evvel yedi şiddetinde bir deprem olacağını yediyi de lafzıyla söyledik mi? Yaşınız erişmiyor diye söyledin diyemiyorsunuz. Yaşınız yetmiyor. yirmi beş sene evvel neredeydiniz? Burada bu kadar daha cemaat vardı. Burada sabahları on dört secdeler yedi hafta evvel yedi hafta evvel on dört secdeler yapalım, büyük bir bela geliyor. Şiddet, deprem diye söyledik mi? Söyledik. Burada bu kadar cemaat, belki bir kısmı da çoğu da ölmüştür. yirmi beş sene oldu. Cemaatin ortalaması daha yaşlıydı. Onlarla secde yaptık mı burada? Secde yaptık. Hatta benim kayınbirader şaşırdı geldi. O da hiç gelmez. Bir hafta geldi burada, bize depreme dua diyor. Sana ne depremi ya dedi. Ne alakası var dedi yani. Aynı çıkartamadı da tabii benim gibi. Ne alakası var dedi yani. Kendi sağ. Efendim. O da Çamoluklu biliyorsun. Ben Çamoluk eniştesiyim. Çamoluk şu anda çok gündemde biliyorsunuz. Evet, o Çamoluk işine de girebiliriz birazdan. Çamoluk'a laf yok. Ondan sonra efendim e, ne yaptı? E, burada yedi tane, ben ondan sonra bu benim deprem kasetleri bütün çadırlarda, bütün Türkiye niye bunu dinledi? Çünkü yedi ay evvelden o sohbetleri dinleyenler biliyordu. Yedi şiddetine kadar Allah söylemeyi bile. Hakim Bey, ben bilmiyorum. Keşif elinden Tevfik abi diye bir zat vardı. Allah rahmet eylesin, kabri nur olsun. Her rüyaları çıkıyordu. Ona çok güvendiğim için o riski göze aldım. O riski göze aldım ve söyledim. Ve secdeleri de yaptırdık. Ondan sonra tabi bela geldi mi? Geldi. Tabii ki biz yıkılmadık. Buralar da sallandık, sarsıldık, ettik. Tabii buralarda yıkılmamakla beraber çok üzüldük. Çok şehitlerimiz oldu. Çok sevdiğimiz cemaatlarımızı e, defnettik. Şehit oldular Gölcük'te. Bekir abi vardı rahmetli. Daha dolu tanıdığımız cemaatlarımız şehit oldu. Ama elden bir şey gelmez. Ama biz duamızı yaptık. E, ve bunu insanlara söyledik. Ama ne olacak? Sonra ben Avrupa'ya gittim. O zamanlar Avrupa zaten yayılmıştı her taraf. Frankfurt falan doldu camiler. Ondan sonra ya dediler bir üçü beş gece demediğin kaldı. Yani hepsini sen burada nasıl söyledin? Ya dedim keşfe açık bir zat vardı. Bu zat görmüştü. Ben de buna itimat ettim çünkü yüzlerce rüyasını denemiştim. Onun için söyledim. Ben size de dedim mi geçen? İki tane daha şey var benim hakkımda söyledi. Ta ben onu çıkmadı onlar, öbürleri hep çıktı. Ölecekleri söylüyordu, kalacakları söylüyordu ama çok kötü oluyordu yani. Şu diyordu iki ay sonra gidici. Hadi bakalım Allah'ım. Adama bakıyorum mevta gibi.
Çok tehlikeler atlattım. Yani dedim, Hacı abi anlatma bana dedim. Anlatma ya. Allah. Artık Gölcük oldu. Ertesi gün geldi. Gece İrfan abiyle o sağ. Allah selamet versin. Hacı İrfan eski ihvan. Ondan geldi. Dedi abi öyle bir deprem oldu. Ya abi dedim. Zaten işte Gölcük'ten sonra e, Düzce olmuş. E, yeni deprem her yerden. Bu dedi işte, bu kıyamet dedi. Öyle bir kıyamet kopacak. Öyle bir kıyamet kopacak. Cenazele yetişemeyecek. Torba bulunmayacak. Şöyle olmayacak. Böyle acayip anlattı böyle. Yani ben acayip bunal, bunaldım yani. Ya bunu dediği de yirmi üç sene. O da vefat edeli oldu on yedi sene. Ama öleceğini de söyledi. beş sene sonra öleceğim işte falan. Her şeyi söylüyordu zaten. Öyle gitti. Ben de Eyüp Sultan'a gömeceksin. Ne bileyim, ne bileyim dedim, nerede gömeceğim dedim. Yani her yerde mezar bulunmuyor ki falan. Hakikaten Eyüp Sultan'a da defnettik. Anladın mı? İki şey daha çıkmadı. Onu da çıkarsa belediye izin verirse türbe yapacağım dedim artık bu adama dedim. Bu adama türbe yapacağım dedim. Okuma yazma da bilmiyor. Harfleri yan yana yazıyor. Sonra kendi de okuyamıyor. Gece kalkıyor dokuz kere yazıyor. Dokuz kere şey diyor. Ama milletvekili olacaklar ona rüya yatırdı. Boşuna masraf etmeyeyim diye. Adaylık olacaklar. Abi dedi, günah olmasa piyangoyu da söylerim her harflerini ama dedi, günahtır diye girmiyorum o işlere dedi. Bana da abi derdi, benden büyüktü ama oruç ağzına öldü iftar etmeden. Yüzünün bir resmi vardı, nur gülüyor. Seyitlerden de yaptık hal gelen torunlarından. Ben sana imtihanım abi dedi. Beni de çok çile çektirdi bana ama. Sinirli, bağırır, çağırır, şunla görüşme, şunu yapma, şuradan gir, şuradan çık ya mübarek adam. Ama imtihan. Ölmeden geldi işte burada dernek. Ondan sonra dedi, ben sana imtihandım dedi. on beş sene. Abi içeri gireceğimi söylüyor. Dışarı çıkacağımı söylüyor. Ben de devamlı giriyorum şeye, mahkemeye çıkıyorum. Güzel. Hep beraat, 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 beraat. Tam o son hapse girmeden evvel bu sefer kurtaramazsın dedi. Dedim abi ağzını hayra aç ya. Ağzını hayra aç ya. Bir hayır konuş ya. Dedi bu sefer gidicisin. Epey de kalırsın dedi yani. La havle ve la kuvvete. Bir sıkıştırıyorum. İkide bir para ver, fakire götüreceğim. Oraya kurban keseceğim. Buraya hakikaten kesiyor. Sırtında kesiyor, kanlı şeyleri dağlara, taşlara. Bütün fukaraya dağıtıyor. Yalova'da, şurada, burada. Ya Rabbel alemin. Verme de gör. Ya paramız az olsun, babam iflas etmiş, şudur budur. Ben anlamam diyor. Belanı sen bilirsin.
Yani ne kadar para verdim ben bilmiyorum ama o son nasıl hesap etmiş? on beş yirmi sene sonra ölmeden geldim, sen dedi bana şu kadar para vermişsin. Bu zamana kadar. Kimi milletin verdiğinden veriyordum, kimi kendimden varsa veriyordum. Boşalt diyordu, boşalt. Cüzdan dolu. Bazı boş cüzdan. Ya Bandırma'da hapishaneye ceza... Kimseyi sokmuyorlar anamdan başka. Anam babam işte akraba. Kimseyi sokmuyor. Bandırma'da beni almışlar tecrit tek başına. Ondan sonra baktım bu geldi. Savcı da bir farklı mezhepten bir savcı. Tam başıma bela olmuş. Ya dedim sen nasıl bir şey, nereden geldin? Dedi ki ben gemide dedi niyet ettim geleyim diye dedi. Meğer savcının yanına düşmüşüm dedi. Savcı da dedi ki dedi, ben bilmiyorum savcı dedi. Hacı abi sakallı makallı nereye gidiyorsun sen falan. Dedi Bandırma'ya dedi. Zaten aynı gemideyiz, Bandırma'da ineceğiz de nereye gidiyorsun? Dedi Cübbeli'ye gidiyorum. Cübbeli dedi ziyaret yasak. E buluruz dedi bir çaresini dedi bilmem ne. Ondan sonra hadi dedi sana bir kıyak yapayım. Gönderdi bana. Şimdi geldi bana diyor ki abi diyor bana. Ne oldu? E dedi bana bin dolar vereceksin fakirlere dağıtacağım. Kurtulman lazım. Lan bin dolar ben hapisteyim diyorum. Adam bana peynir parası vermiyor. Kantinden sipariş veriyor. yüz lira yatıramıyorsun. Ya delirmemek işte değil yani. Öyle işler etti bana ya. Ama ben korkmasam adamı o kadar da okkalamam, o kadar da evliya sabrım yok. Ama korkuyorum abi. Ne görüyorsa sabah çıkıyor. Bir imtihana tabi tutuldum yirmi sene. Bildiğin gibi değil. Haftada bir, iki saatlerce uğraşıyor. Yani sen ne diyorsun? Sen burada sohbet ediyordum, siz de rahat rahat gülüyordunuz, gidiyordunuz. Ben yukarıda neler çekiyorum ondan sonra. Odada geliyordu. Herkesi söyledi. Şunun başına şu gelecek, bunun başına. Rüyada görüyordu. Rüyada da yazıyordu. Yazdığında söylüyordu. Daha bazı sır şeyler, onları söyleyemem. Yani Erbakan Hoca'nın başına neler geleceğini önceden söyledi. Hükümetin düşürüleceğinden. Her şey, her şey. Biz seviniyoruz Erbakan Başbakan. kırk sene slogan attık. Hoca başbakan oldu. Hiç sevinmeyin. Başına gelmeyecek, bela kalmayacak dedi. yedi ay sonra dedi. Her şeyi söylüyor. Deprem diyor. Yedi şiddetinde diyor. Bir şey söylüyor. Yani bu, ben şaşırıyorum ya. Ama rüya işi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sol omzuna vurmuş rüyasında. Rüyalarım var. Halbuki kuyumcu adam, zengin adam. İşi gücü bırakmış, biraz da meczuba döndü. Hanımı derdi ki, hacı anne, ya derdi bu adam iş güç sahibi, mal mülk sahibi adam. Erenköy'de daireleri var, oturuyor. Bu senin sohbete bir geldi dedi. Ondan sonra dedi buna rüya gördü. Sonra bunun rüyaları açıldı.
Ondan sonra e beni zaten, ben onu baştan şey yapmam. Yemek yendi, içildi, ihvanlar. Oradan gidiyoruz. Karşıda da onun dairesi varmış. Dedi bir de benim dairem. Ya ezan okunuyor. Ünalan'a sohbet edeceğim. on beş yirmi dakika var Erenköy'den. Arası en az yirmi dakikada gidemeyiz Ünalan sohbetine. Ezan okunuyor. Cemaat bekliyor. Ben de o zaman nazını çekmiyorum onu. Bilmiyorum ki. Bana benim kimsenin bilmediği, benim de bilmediğim, yedi ay sonra başıma gelecek bir işi söyledi. İlk. Öyle bir iş söyledi ki mantık dışı. Ben de böyle yaptım. Maşallah, maşallah Hacı abi dedim. Mübarek olsun. Ondan sonra ben onu bile unuttum. yedi sekiz ay sonra başıma o iş geldi. Ama o işin geldiğinde yine kimse bilmiyor. Bir iki kişi biliyor. Ama hiç bilmiyor. Geldi buraya, o zaman Cuma'yı burada kılıyorduk. Geldi Cuma'yı burada. Hayırlı olsun dedi. Dediğim şekilde her şey gelişmiş dedi. Tamam dedim. MİT'te de o zaman bu teknoloji yoktu. MİT'te de o zaman bu teknoloji yoktu. otuz sene evveli konuşuyorum. Ses dinleme, mesleme, FETÖ'cüler bir şeyler dinlediler ama o zaman MİT'te de yoktu bu teknoloji. Ondan sonra ben buna dedim arkadaş bunu. İllallah. Dedim ya onu çocuğun ölecek diyor, ölüyor. Öbürü diyor çocuk düşürecek, düşürüyor. Ondan sonra çocuğu olmayacak, o çocuğun olacak diyor. O diyor nereden olacak ya diyor. İkiz olacak bir de diyor. Hadi git diyor. Ondan sonra gözünün rengi de şöyle olacak diyor. Tabii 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 tabii. Onun için ben bazı şeylerin, filmin sonlarını, yani benimle ilgili filmin, kader cereyanının bütün her şeyini bana söyledi. Söylediği için bana şimdi diyorlar ki senin başına ne kadar bela geliyor, hiç ümidi kesmiyorsun. Ya arkadaş, bazı şeyleri biliyoruz. Bildirilmekle, ledün ilmi, bana değil, haricen, başkaları vasıtasıyla bana bunlar bildirildi. Onun için ben inşallah yılmadan, yıkılmadan bu hizmete devam edeceğim. Ama Allah'tan ümidimi hiç kesmedim. Ama bazı müjdeci rüyalar da haber almışım yani. Haber almışım.